Türk Eğitim Sen Kütahya Şube Başkanı Erdoğan Aktaş yaptığı açıklamada, bilindiği gibi yirmi üç Ekim iki bin on sekiz tarihinde Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenen iki bin yirmi üç Eğitim Vizyonu Tanıtım Toplantısı'nda Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun çıkarılacağı bilgisi verilmişti. Ancak o tarihten bugüne kadar geçen iki yıllık sürede yasal düzenlemenin hayata geçirilmesi için bir adım atılmadı. Türk Eğitim Sen olarak altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunlarından kazanılmış haklarımızı geriye götürmeyecek, öğretmenlik mesleğinin saygınlığını arttıracak ve statümüzü sağlam bir zemine kavuşturacak bir meslek kanununu yıllardır talep ediyoruz. Bunun hem öğretmenlik mesleğinin hem de eğitimimizin geleceği açısından büyük öneme sahip olduğuna inanıyoruz. Verilen sözlerin üzerinden iki yıl geçmiş olmasına rağmen hala Türkiye Büyük Millet Meclisi nezdinde bir girişimde bulunulmamış olması kabul edilemez. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın himayelerinde kamuoyuna ilan edilen iki bin yirmi üç Eğitim Vizyon Belgesi'ndeki en önemli taahhütlerden bir tanesi olan Öğretmenlik Meslek Kanunu bir an önce Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine getirilmelidir. Bu süreçte başta sendikalar olmak üzere tüm paydaşların ve çalışanların kanaatleri dikkate alınmalıdır. Bu amaçla Türk Eğitim Sen olarak yasal düzenlemenin bir an önce hayata geçirilmesi için on iki yirmi altı Kasım tarihleri arasında imza kampanyası başlatıyoruz. Bütün meslektaşlarımızı Türk Eğitim Sen'in düzenlediği imza kampanyasına destek vermeye davet ediyoruz, dedi.
Bilindiği gibi yirmi üç Ekim iki bin on sekiz tarihinde Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenen iki bin yirmi üç Eğitim Vizyonu tanıtım toplantısında Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun çıkarılacağı bilgisi verilmişti. Ancak o tarihten bugüne kadar geçen iki yıllık sürede yasal düzenlemenin hayata geçirilmesi için bir adım dahi atılmadı. Türk Eğitim Sen olarak altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'ndan kaynaklanan kazanılmış haklarımızı geriye götürmeyecek, öğretmenlik mesleğinin saygınlığını artıracak ve statümüzü sağlam bir zemine kavuşturacak bir meslek kanununu yıllardır talep ediyoruz. Bunun hem öğretmenlik mesleğinin hem de eğitimimizin geleceği açısından büyük öneme sahip olduğuna inanıyoruz. Verilen sözlerin üzerinden iki yıl geçmiş olmasına rağmen hala Türkiye Büyük Millet Meclisi nezdinde bir girişimde bulunulmamış olması kabul edilemez. Cumhurbaşkanı Sayın Recep, Recep Tayyip Erdoğan'ın himayelerinde kamuoyuna ilan edilen iki bin yirmi üç Eğitim Vizyon Belgesi'ndeki en önemli taahhütlerden bir tanesi olan Öğretmenlik Meslek Kanunu'nu bir an önce Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine getirilmelidir. Bu süreçte başta sendikalar olmak üzere tüm paydaşlarımızın ve çalışanlarının kanaatleri dikkate alınmalıdır.
Bu amaçla Türk Eğitim Sen olarak yasal düzenlemenin bir an önce hayata geçirilmesi için on iki yirmi altı Kasım tarihleri arasında imza kampanyası başlatıyoruz. Bütün meslektaşlarımızı Türk Eğitim Sen'in düzenlediği imza kampanyasına destek vermeye davet ediyoruz. Teşekkür ederim.